Yeryüzünün bitirdiklerinden, kendi nefislerinden ve daha bilmedikleri nice şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah'ın şanı ne yücedir. Bu ayet-i kerimede geçen ezvaç kelimesi, zevç kelimesinin çoğuludur ve çiftler, eşler manasına gelmektedir. Karı kocanın zevç, zevce diye tanımlanması da bu kelimeye dayanmaktadır. Görüldüğü gibi bu kelime benzerler içindeki zıtları ve bu şekilde eş oluşları ifade etmektedir. Ayet-i kerimede geçen eşler halinde yaratılışa üç örnek verilmektedir. Birinci örnek, toprağın çıkardığı eşlerdir. Toprağın çıkardığı eşler deyince akla ilk gelen bitkilerdeki dişilik ve erkeklik özelliğidir. Bitkilerdeki dişilik ve erkekliği başka bir çalışmada işlediğimizden bu bahse girmiyoruz. İkinci örnek, kendi nefislerinden yaratılan eşlerdir. Kendi nefislerindeki eşler deyince akla ilk gelen insanların dişi ve erkek şeklinde yaratılışlarıdır. Üçüncü örnekte bilmediğimiz şeylerden yaratılan eşlerdir. Acaba bilmediğimiz şeylerden yaratılan eşler ifadesiyle kastedilen mana nedir? Evrendeki eşli yaratılışların birçoğundan Kur'an'ın indiği dönemde insanların haberi yoktu. Erkeklik, dişilik, çift kavramının bir karşılığı olmakla birlikte, ayette bahsedilen bilmedikleri nice şeylerden ifadesi daha geniş bir anlam içermektedir. Nitekim günümüzde ayetin işaret ettiği anlamlardan biriyle karşılaşmaktayız. Atom üzerindeki çalışmalar ilerledikçe var olan parçacıkların sırf protonlardan, nötronlardan ve elektronlardan oluşmadığı, atomun sandığımızdan da kompleks, daha hassas ve daha mükemmel bir yapısı olduğu anlaşılmıştır. Atomun en küçük parçaları için bile eşler halinde yaratılış hüküm sürmektedir. Protona karşı eşi antiproton, elektrona karşı eşi pozitron, nötrona karşı eşi antinötron vardır.
Maddenin eşler halinde yaratılışı fiziğin en önemli keşiflerinden biridir. İngiliz bilim adamı Paul Dirac bu konudaki çalışmalarından ötürü 1933 yılında Nobel Fizik Ödülünü almıştır. Dirac'ın buluşu parite adıyla bilinir ve maddenin antimadde denilen bir eşi olduğu bu buluşla ortaya konulur. Antimadde, maddenin tersi özellikler taşır. Örneğin, maddenin tersine antimaddenin elektronları artı, protonları da eksi yüklüdür. Bu gerçek, bilimsel bir kaynakta şöyle ifade edilmektedir. Her parçacığın zıt yükte bir anti parçacığı vardır. Kararsızlık ilişkisi bize bu çiftlerin varoluşu ve yok oluşunun her yerde ve her zaman aynı anda oluştuğunu göstermektedir. Gördüğümüz gibi Kur'an'ın bilmedikleri nice şeylerden eşler yarattık ifadesi ne kadar hikmetli ve ne kadar sırlıdır. Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin dediği gibi, zaman ihtiyarladıkça Kur'an gençleşiyor. Yani zamanın ilerlemesiyle gelişen bilim sayesinde Kur'an'ın birçok sırları ortaya çıkıyor ve adeta Kur'an gençleşiyor. Bakalım bilmediğimiz şeylerden daha nice çiftler keşfedilecek ve bilim Kur'an'ın karşısında secde edecek.